İstanbul'da koronavirüs tanısı konmuş polis sayısı yedi yüzü aştı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı görev yapan, aralarında emniyet müdürlerinin de bulunduğu yedi yüz üç emniyet mensubunda koronavirüs tespit edildiği ortaya çıktı. Edinilen bilgilere göre, ülke genelinde güvenliği sağlamak için yirmi dört saat görev yapan polis teşkilatı, kovid on dokuzla mücadelede sağlık çalışanları ile birlikte en ön safta yer alırken, bu dönemde salgının da en büyük hedefi oldu. Polis teşkilatında testi pozitif çıkan ve hayatını kaybeden emniyet personeliyle ilgili rakamlar ortaya çıktı. Bu vakalar arasında yer alan Asayiş Şube Müdürlüğü'nde çalışan yirmi altı yaşındaki polis memuru Mehmet Ertoy'la Ataşehir İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli emniyet mensubu Feridun Fırat Yıldırım, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Emniyet personelinden bir kısmının iyileştiği aktarılırken, polislerin bir kısmının ise halen hastanelerde tedavi gördüğü öğrenildi. Enfekte olan polis sayısının yanı sıra yaklaşık dört bin altı yüz seksen beş civarında emniyet personelinin de çeşitli kronik rahatsızlıklarından ya da yeni bebek sahibi olmalarından dolayı karantina düzeyinde değerlendirilerek görevlendirme yapılamadığı kaydedildi. Ayrıca genelgeden dolayı bu kapsamdaki personellere istirahat izni verildiği belirtildi.